Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 20 Temmuz 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün güç sahibi olma arzunuz üst seviyelere çıkmakta. Yoğun arzu ve istek içerisine giriyorsunuz. Kişisel sorunlarınızı kısa zaman içerisinde sonlandırma şansınız da var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan olabildiğince uzak durmaya çalışmalısınız. Şartlara uygun adımlar atmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugüne kadar kendine rol model aldığın ve izinden gittiğin bazı insanların aslında iyi niyetli olmadığının farkına varman, ufakta olsa bir çöküş yaşamana neden olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kendini suçlamaktan vazgeçmen olacaktır. Aksi takdirde kendi kendini yiyip bitireceksin. Bunun yerine tepkini en sert dille ortaya koyman, içinin soğumasına yardımcı olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Huzur ve mutluluk aslında çok da uzağınızda değil. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda daha kontrollü olmaya çalışın. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece zorlanmayacaksınız. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız var ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sözel ifadelerden doğru anlamda yarar sağlayabileceksiniz. Şartlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Amaçlarınıza uygun adımlar atmak, sizin açınızdan çok daha önemli olmaya başlıyor. Son zamanlarda özellikle iş yerinde ortaya koyduğun emekler hiçe sayılıyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, sesini yükseltmen yönünde olacaktır. Aksi takdirde insanlar üzerine gelmeye ve çalışmalarını görmezden gelmeye devam edebilirler. Öte yandan akşam saatlerine doğru akademik alanda bir takım başarılara sahip olabilirsin. En azından bu durum moralini yerine getirecek gibi duruyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha dengeli olmaya çalışmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üzerine gitmeli ve çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kafanızın içinde yer eden sorunları tamamen çözüme kavuşturmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Ayrıca, otorite konumundaki kişilerle de aranızı iyi tutmaya çalışın. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları net olarak değerlendirmeniz gereken bir süreçtesiniz. Gözünüzü açmaya ihtiyacınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kendinizi derin bir sakinlik içerisinde bulabilirsiniz. Sevginizi ve saygınızı eksik etmeyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sözel ifadelerden ziyade hareketlerinizle de bunu destekleyeceksiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamaya çalışın. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Asi yönünün ve dik başlılığının son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle aile üyelerinden bazı insanların sana verdiği nasihatleri hiçe sayıyor olabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, her ne kadar başına buyruk davranman en doğrusu gibi geliyor olsa da, çevrendeki insanlara kulak vermen olacaktır. Hata yapmak öğreticidir fakat bazı hataların geri dönüşü olmayabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Olanakları en doğru şekilde değerlendirme şansınız da var. Tercihlerinizin belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak için uygun olan zamandasınız. Doğru bildikleriniz üzerinde yoğunlaşacak ve başarıya adım adım yaklaşacaksınız. Her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha tedbirli olmaya çalışın. Karmaşadan uzak durmanız gerekiyor. Olur olmadık şeyler için harcama yapmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değer verdiğiniz kişilerle bir araya gelmek ve vakit geçirmek isteyeceksiniz. Olumlu enerjilere sahip olduğunuz bugünden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız da var. Yüzünüzü güldürecek çok fazla etkiyle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Her şey için doğru zamanı beklemeye çalışın. Gün içerisinde hayatını yakından ilgilendirecek konularda bir takım aksaklıklar yaşıyor olabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, karşı karşıya kaldığın olaylara karşı dikkatli yaklaşman yönünde olacaktır. Bunun nedeni ise olası bir hatanın sonuçlarının tahmin ettiğinden daha ağır olabilecek olması. Bu nedenle özellikle sana değer veren arkadaşlarının fikirleri bu doğrultuda oldukça işine yarayabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmaya çalışın. Karmaşıklığa müsaade etmediğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Birlikteliğinize verdiğiniz değeri belli etmeniz gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi zaman zaman yalnız hissedeceksiniz. Başarıya ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek belirsizlikler yaşanabilir. Gelir ve gider arasında denge kuramadığınız sürece her şey daha karmaşık olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, baskı ve yoğunluğu fazlasıyla hissedeceksiniz. Kafanızın içindeki düşüncelerin de sizi çok fazla zorlama ihtimali var. Geleceğinizi garanti altına almak için daha farklı adımlar atmaya hazırsınız ancak bunun şu an için çok zorlayıcı olabileceğini de unutmayın. Her türlü sorunun ve sıkıntının üzerine gitmeli, çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Gün içerisinde karşına çıkabilecek birden fazla fırsat karşısında kafan oldukça karışabilir.
Bu gibi anlarda sana tavsiyem, niceliği değil niteliği ön planda tutarak kararlarını vermen olacaktır. Bu sayede gelecekte sana en çok ayrıcalığı sunacak seçenekten yana şansını deneyebilir, hayat standartlarını aynı doğrultuda arttırabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sağlam adımlar atmaya çalışmalı ve birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmelisiniz. Genel olarak çabalarınızın karşılığını da alacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Şartlar ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmanız gerekiyor. Harcamalarınızı dengelemediğiniz takdirde çok daha fazla zorlanabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, içinde yaşadığınız şartlara uygun adımlar atmak isterken çok fazla zorluk yaşayabilirsiniz. Yoğunluk içerisinde olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Şartları çok fazla zorlamanın size yarar sağlamayacağını da bilmelisiniz. Çevrenle kurduğun ilişkileri değiştirmek ve dönüştürmek isteyebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle bu zamana kadar yakınlık kurmaktan özellikle kaçındığın bazı insanlarla arandaki ilişkiyi yeniden değerlendirebilir, düşman yerine dost kazanmaya başlayabilirsin. Emin ol, bu durum ilerleyen vakitlerde oldukça işine yarayacaktır. Öte yandan yeni edindiğin arkadaşlarınla keyifli bir aktivite planlaman, aranızdaki ilişkilerin daha sağlam bağlara sahip olmasında etkili olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken abartıdan kaçınmanız gerekiyor. Tercihlerinizin her açıdan belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Ayrıca gereksiz tartışmalar içerisine girmek de ilişkinizi yıpratacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Başarıya odaklanmanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Harekete geçmek için doğru zamanı kollamanız gerekmekte. Fırsatlar üzerinde yoğunlaşmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizde olan biten her olayın etkisi altında kalabilirsiniz. Kişisel olarak kendinizi korumanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınız değişiklik gösterecek olsa da güzel gelişmelerle karşılaşma şansınız da var. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Bugün düşüncelerini kendine saklamak istediğin bir gün gibi duruyor. Özellikle geleceğe dair yaptığın planlarını çevrendeki insanlar ile paylaşmaktan kaçınıyor olabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, bu tavrını sürdürmen yönünde olacaktır. Kafanda kurduğun planlar gerçeklik kazanmaya başladığında zaten sosyal çevrende bulunan insanlar da bu durumdan ister istemez haberdar olacaklar. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak toparlanmaya çalışmalısınız.
İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, birlikteliğinize yönelmekten de kaçınmamanız gerekiyor. Daha dengeli olmanız gereken bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını alabilecek ve ona göre adımlar atacaksınız. Dengeleri çok fazla zorlamanın size herhangi bir yarar sağlamayacağını da bilmeniz gerekiyor. Odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerinizi ilgilendiren konularda daha kontrollü ve anlaşılabilir olmaya çalışmalısınız. Düşündüklerinizi gerçekleştirmek için doğru zamanı beklemenizin her açıdan daha iyi olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Şartlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Çevrendeki koşulların gün be gün değiştiğini fark edeceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum özellikle yeni fırsatların ortaya çıkmasına da neden olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, karşına çıkan şansları iyi değerlendirmen yönünde olacaktır. Doğru anda söyleyeceğin bir söz veya doğru anda yapacağın bir hamle, çevrendeki insanlar tarafından fark edilmene yardımcı olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceğiniz sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak için doğru zamanı beklemeniz gerekiyor. Nedenlere çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Fırsatları da net olarak değerlendirmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Siz, bu süreçte amaçlarınızın dışına çıkmamaya çalışın. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, arzu ettiklerinize ulaşma konusunda pek zorluk yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz durumlar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri zorlamanın sandığınızdan daha yıpratıcı olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Sorun çıkartan her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Toplumsal rollerden ve sosyal normlardan fazlasıyla bunalacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle gün içerisinde sosyal hayatında karşılaştığın durumlar, iyice sınırları zorlamana neden olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, her ne kadar başına buyruk bir yapın olsa da, zaman zaman reddettiğin normların içerisine girmen yönünde olacaktır. Bu sayede kısa bir süreliğine de olsa daha rahat bir gün geçirebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, dengeleri zorlamanın size herhangi bir yarar sağlamayacağını bilmelisiniz. Anlaşılabilir adımlar attığınız sürece mutluluğa ulaşmakta zorlanmayacaksınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, koşullara uygun adımlar atmaya çalışın. Mesleki olarak toparlanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Güzel gelişmelere hazırlıklı olmaya çalışın. Bugün, finansal durumunuzla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız.
Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda çok da şanslı hissetmeyeceksiniz. Kişisel sorunlarınızın son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın sizin açınızdan daha önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gün içerisinde karşı karşıya kalacağın seçimlerde sana tavsiyem, her zaman doğru ve dürüst olan yolu seçmen yönünde olacaktır. Her ne kadar etik olmayan yolların kısa vadede getirileri daha fazla olsa da, uzun vadede kaybedeceklerin senden daha fazla şey götürecektir. Öte yandan günün sonlarına doğru arkadaşlarınla girdiğin tartışmalarda fazla inatçı davranabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, odak noktanız değişim gösterecek ve bu da birlikteliğinizden biraz olsun uzaklaşabileceğiniz anlamına geliyor. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinden çıkmakta zorlanabileceğiniz bazı sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Sorumluluklarınızın bilincinde olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi her açıdan daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Var olan sorumluluklarınızı çözüme kavuşturmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmayın. Farklılıklar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Fazlasıyla geçmişe özlem duyacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle karşı karşıya kaldığın bazı durumlar sana eskiyi hatırlatabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, geriye değil ileriye bakman yönünde olacaktır. Yaşadıklarını aşıp geçmen gerektiğini söyleyen arkadaşlarına da kulak vermen gerektiğini hatırlatırım. Geriye değil, her zaman ileriye doğru hareket etmelisin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Bugün, maddiyatla ilgili konularda belirsizlikler yaşanabilir. Her türlü sorunun ve sıkıntının son bulmasını sağlamanız gerekiyor. Kontrollü olmanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, sosyal hayatınızdaki aksaklıkların önüne geçmeye çalışmalısınız. Düşündüklerinizi uygulama şansınız da bir hayli fazla. Geçmişte yaşanan tüm sorunların sizi yeniden zorlama ihtimali var. Çevresel koşullara uygunluk göstermek isterken hata da yapabilirsiniz. Daha kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Çevrendeki bazı insanların çıkarları doğrultusunda seninle iyi geçinebilecekleri bir gün seni bekliyor. Özellikle normal şartlarda aranızın kötü olduğu insanların sana normalden fazlasıyla iyi davrandığının farkına varman, motivasyonunu düşürebilir. Fakat bu gibi anlarda şunu hatırlatmak isterim, artık kontrol senin elinde. Durumu iyice düşündükten sonra en doğru tavrı takınacağından şüphen olmasın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiye karşı daha samimi yaklaşımlar ortaya koymanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarıya ulaşmak istiyorsanız hiçbir şeyin sizi engellemesine de müsaade etmemelisiniz. Her türlü sorun ve sıkıntı ile mücadele edecek güce sahipsiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, finansal durumunuzu zora sokabilecek herhangi bir harcama yapmamaya çalışın. Dengeleri lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.